Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta skin şey challenge oynayacağız. Yani hep skinli karakterler ve aksesuarlı karakterlerle savaş topu challenge yapacağız. Kaybedersek arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ceza çok kötü. Cezayı ilerleyen vakitlerde göreceksiniz. Ama inşallah kazanırız. Sıcak bölge oynayacağız. Elmas kapmaca oynayacağız ve ardından da başka üçlü modlarda oynayacağız. Şu an internet bir kastı. Şu sproutlar beni çok zorluyor. Hayır, hayır. Git. Abi ya. Adamlar bizim içimizden geçtiler. İnternet de sıkıntı şu an. Hayır, hayır. Yedik, yedik. Yedik, yedik. Daha ilk dakikadan ama şey yapmıyor. Oh be. Not the face. Aa, hiçbiri isabet etmedi, lanet olsun ya. Gitti ki bu maç abi. Gitti gitti. Kurtulamayız. Oy, Dynamike falan içimizden geçiyor, içimizden. Of. Colt'la kaybettik arkadaşlar ilk maçımıza. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Geliyoruz. Bunun cezası. Eh, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Oyun da benim. En sevmediğim karakterle maç kazanacağım. Eğer kazanamazsam ne yapacağız biliyor musunuz mu? Eğer maç kazanamazsam bir tane ee, nasıl diyeyim? Bir tane böyle zorlu bir görev yapacağız. Hadi bakalım. Allah, El Primo değil. Benim en sevmediğim karakter arkadaşlar Tick. Ve elmas kapmacaya geçeyim. Bu sıcak bölgenin haritası. Oo. Neyse şu an. Neyse hazır verin.
Hadi ya, hazır verin. Ya ayrıldı. Neyse. Hazır. Hadi bakalım. Ha, aynen aynen. Çift de yapalım arkadaşlar. Mavi ayrılalım. Şimdi en sevdiğim karakter bu. Tik. Eğer Tik'le ben iki maç iki tane ulti doldurmam lazım. Dolduramazsam bittim. Bittim. Hem de çok kötü bittim. Sonunda çok çok şey bir ceza var. Dediğim gibi siz de kulübe gelip benimle videolara falan çıkabilirsiniz ama öldüm. Vay canına, otuz canlı yaşıyor. Hayır. Ya öldüm abi, öldüm ya. Ben hiç sevmiyorum ya. Yaklaşma. Ha, bir ulti doldurdum. Hadi. İkisini de doldururum. Güzel. Bir de kill aldım. Hayır ya, Nani geliyor. Her yerden bastırdılar ya. Evet arkadaşlar, bunun cezası neydi biliyor musun? Hemen yapıyorum. Bunun cezası arkadaşlar. Bir kişinin profiline bakacağız. Tamam mı? Hangi kulüpte? S S ekibi diye bir kulüp. Neyse. Evet, on sekiz savaşçısı var. Ben buradan gözümü kapatacağım ve bir savaşçı seçeceğim. Kim? Dynamike. Evet.
Şimdi benim on beş rütbe ya. Kaç kupa? üç yüz on altı kupa. Burada en düşük e, adını siz söyleyin. En düşük şey ne? Rakam. Değil mi? Hemen takımdan ayrılalım. Bir değil mi? O yüzden ben birinci modda oynayacağım. Elmas kapmacada oynayacağım. Yani elmas kapmacada eğer biz birinci olamazsak benim otuz taşım olduğunda geleceğim dükkandan bir büyük kutu açacağım. otuz taşım olduğu zaman. Benim şimdi önümde ne var? E, taş mı var? Hayır, büyük kutu var. Şimdi eğer ben elmas kapmacada birinci olamazsam böyle olacak. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Hemen şimdi ee, bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi bir arkadaşımızla devam ediyoruz. Diğer arkadaşımız gitti. Hemen hazır ver dedim. Hazır hazır hadi. Ah, hadi ya lütfen. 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 Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Mecbur elmas kapmaca oynayacağız. Mecbur mecbur. Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şöyle bir karar aldık. Tamam, arkadaşımızın önerdiği etkinlikle oynayacağız. Evet, kararımızı değiştirdik. Ama arkadaşlar en zor karakter yani. Bunu bilin. Ya Dynamike'cılar çok zorlandığım bir karakter stilleridir. Yani çok zorlandım. Aynı bir kişi izliyor bizi. Bu arada kulübüme gelirseniz aşırı sevinirim. Bu arada arkadaşlar yeni bir seriye de başlayacağım. Çift hesaplaşmada ee, şey diye bir seri. Oyun ee, işte nasıl diyeyim? Neyse göreceksiniz yakında. Siz bu videonun altına istediğiniz bu oyunu yazın. Ben oyunu yükleyeceğim. Ve oyunu da oynayacağım. Yani beğendiğiniz oyunlar varsa bana önerebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Ve bu videonun altına bana challenge'lar yazın. Brawl Stars'ta çift hesaplaşma challenge'ları ya da tek de olur, elmas kapmaca da olur. Her yer, her şeyde challenge'larınızı yazın. Eğer yapamazsam Arkadaşlar ne yapacağım? Sizin ver mesela ee, ne yapayım? Adını mesela sen söyle. Ne yapabilirim biliyor musunuz? Mesela kulübün bir günlüğüne giriş şeyini sıfır yapabilirim. Bir günlüğüne. Hayır. Hayır. Bu kadar kolay ölünmez. yüz on yedi. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar bu farklı bu sefer arkadaşımızdan yapalım. Bir arkadaştan yapıyoruz. Hop. Crow. Aa, Crow'um yok ama. Hop. Bu ne? Brock. Aha, elmas kapmaca. Brock alacağım arkadaşım. Nerede Brock? Let's go time. To school. Hadi bakalım. Elmas kapmaca oynuyoruz. Yakında arkadaşlar e, Nono Live'da canlı yayın yapacağım ve YouTube'da da canlı yayın. Kupa kasıyoruz canlı yayını yapacağım. İlk canlı yayın olduğundan çok kısa sürebilir. İlk canlı yayınımı YouTube'da yapacağım. İkinci canlı yayınım, yayınımı da ee, nerede yapacağım biliyor musunuz? Nono Live'da yapacağım. Nono Live'ı bilenler vardır. Laz'dan, Y B J'den, Berat Ali'den izleyenler biliyordur kesin Nono Live'ın ne olduğunu. Ben de zaten bir sonraki videomda göstereceğim o uygulamayı. Oo, efsane. Yok, efsane bir kill. Arkadaşlar takım karşı takım Rico acayip zorluyor. Bu da da. Allah, orada var ya. Oradaki e, Poco efsane bir Pococu. Bagcı. Oo! Şeyi kesti. Ama ben multiyi niye saklıyorsam yarım saattir. Hayır! Hayır, geri sayın. No! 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 No cheese. No! Not the face! <laughs> Niye kaybediyorum?
Şu an bu arkadaşımla oynuyorum. Evet, Patlıcan Pro da geldi. Onun kanalını göstereceğim. Evet, şimdi profil Patlıcan Pro arkadaşımızdan yaptım. Bul geldi. Bu video on üç dakika oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kulübüme lütfen gelin. Gelirseniz sevinirim. Bugün değil de yarın canlı yayındayım. Hadi görüşürüz. Bay bay.